Bundan sonrası bende Rüzgar'cığım. Sen gidebilirsin.
Nasıl yani? Buraya kadar mı?
Yemeğe ben ve Bora davetliyiz ve Bora şu anda yalnız. Tartışmayalım şimdi bunu, olur mu?
Bana pek öyle gelmedi ama.
Ama destek. Tabii. Hep destek.
Tabii, tabii. Hep.
Haklısın. Sen de geliyorsun.
Ya bir dursana, bir şey soracağım. Sen bu elbiseyi nereden buldun ya? Benim kafama takıldı.
Gökten indi Rüzgar'cığım. Karıştırma şimdi orasını ya. Hadi yürü.
Bir tanem. Gerçekten, gerçekten çok farklısın.
Ne yapacaksın? Çok biliyorum. Biz hep böyleyiz. Hep böyle.
İyi geceler. Geceler. Ya gerçekten çok özür dilerim Serdar Bey, Sude Hanım. Başıma hiç beklenmedik bir aksilik geldi. Ama yemeğe yetişmişiz ha?
Pardon bir tanem. İzin verir misin? Serdar Bey, Tuğçe baş editörümüz.
Memnun oldum.
Memnun olduk. Çok memnun oldum.
Rüzgar Bey de fotoğrafçımız.
Memnun oldum. Memnun oldum. Hoş geldiniz.
27'nin ne işi var burada?
Asıl sizin ne işiniz var burada Tuğçe? Ayrıca neden adanın kıyafetlerini giyiyorsun sen?
Keyfimden değil herhalde. Başıma neler geldi sorma ya.
Sormadım zaten. Adayı sevgilimle tanıştırdım, bozma. Tamam mı? Sus. <laughs> Biz isterseniz şöyle yapalım. Departmandan arkadaşlarımız Tuğçe ve Rüzgar da bize katılsınlar. Hadi gelin masaları birleştirelim. Garson Bey bakar mısınız? Masaları birleştirebilir miyiz acaba? Teşekkür ederiz. Gelin gelin Rüzgar Bey buyurun. Buyurun. Çok sağ olun, çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Pardon. İki servis daha alabilir miyiz yemek için?
Tuğçe Hanım. Çok garip ya. Çok garip. Gerçekten çok garip.
Nedir garip olan?
Elbiseniz. Aynısı bende var. Hatta bu benim elbisem.
Yok canım ya, ne münasebet. Benim bu.
Ben giydim bunu bugün.
Yok.
Bora, Serdar Bey ve Sude Hanım'la buluşacağımızı, yemek yiyeceğimizi söyleyince bu kıyafeti sipariş verdim, buraya getirttim. Buraya getirttim, üstümdeki onu çıkarıp tuvalete attım. Ve siz onu giymişsiniz. Aa!
Yok artık ya.
<laughs> Dediğim gibi tesadüf bence tesadüf. Gerçek.
Yani öyle olması mümkün değil diye düşünüyorum.
<laughs> Kesin benziyordur. Değil mi bir tanem? Benziyordur.
O zaman ben kanıtlayayım. Ben bugün kahve döktüm koluma. Kahve lekesi varsa o elbise benimdir. Test edip onaylayalım. <laughs> Hadi yapacağım.
<laughs> Yapmayalım.
<laughs> Yapacağım. <laughs> Tuğçe Hanım, bir uzatın kolunuzu. Bir bakmak isterim. Bakayım Tuğçe Hanımcığım. Aa, evet. Kahve lekesi bu. Benim kahve lekem. Aa, elbise benim.
Siz adanın elbisesini mi giydiniz?
Aa, yemekler de gelmek üzere geldi. Evet, tam zamanında geldiniz, ne güzel. Buyurun, afiyet olsun.
Ne yapıyorsun? Ada ne yapıyorsun?
Adacığım, bir tanem. Ne yapıyorsun?
Et kesiyorum.
Ha.
<laughs> Sen böyle seversin. Bak böyle lokma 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 lokma.
Gerçekten tam da benim sevdiğim gibi.
Böyle tane tane böyle. Neyse ben buraya koyayım, sen yersin.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet. Serdar Bey, sizin etinizi de kesmemi ister misiniz?
Yok yok, ben hallederim. Sağ ol.
Keseyim. Keserim çok.
Hallet.
Serdar Bey kendisi halleder adacığım, yapma.
Ama çok güzel keserim ben.
<clears throat> Müsaadenizle. Bora Beyciğim, bir dakikanızı alabilir miyim acaba? Bir toplantı vardı, hani onunla ilgili konuşacaktık. 2 dakika sizi şurada bir alabilir miyim, bana eşlik ederseniz?
Olur Tuğçe Hanım. Serdar Bey, Sude Hanım, ben müsaadenizi isteyeyim. Adacığım, sen misafirlerimizle ilgilen.
Siz rahatınıza bakın. Biz Ada Hanım'la gayet keyiflideyiz.
Teşekkür ederim.
Özleyeceğim.
Bir tanem sen.
Geç kaldım.
Ben de seni çok özleyeceğim.
Çabuk gelin.
Geleceğim.
Çabuk gelin.
Geleceğim.
Tuğçe Hanım. <laughs> Size emanet.
Adacığım, uzak kaldık. Gelsene böyle.
Uzak kaldık değil mi? Geleyim. Sude Hanım geleyim. Pardon. Pardon. <laughs> Sude Hanım, Sude Hanım.
Bir açıklama bekliyorum.
Öyle mi Tuğçe? Ne tesadüf ben de. Sizin ne işiniz var burada? Ne demeye masaya geliyorsunuz? Adam sadece beni davet etti. Karısı geliyormuş diye seni de çağırdım. Sizin ne işiniz var burada? Rüzgar'ı neden getiriyorsun? Rüzgar'ın ne işi var burada?
Sen neden 27'yi getiriyorsun? Neden sevgilim diye tanıştırıyorsun?
Bak, birincisi 27 değil. Ada. İkincisi sen yer yarılıp içine girmişken benim başka bir çarem yoktu Tuğçe.
Başıma neler geldiğini sormuyorsun ama hiç.
Açıkçası umurumda değil. Ben içeride şirketi kurtarmaya çalışıyorum. Ada da bana yardımcı oluyor. Elinden geldiğince. Epey de bir şey geldi açıkçası.
Bu ne demek şimdi?
Ben burada bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorum demek. Yardımcı olmuyorsun tamam, engel de olma. Anladın mı?
Elbise de beni rezil etti.
Konuya sonra geleceğiz. Sen her bulduğun elbiseyi giyiyor musun? Ha? Giyiyor musun?
Ne zamandan beri tanıyorsun Bora'yı?
3. 3 yıldır.
3 yıl mı? Güveniyor musun peki bu adama?
Zerre kadar güvenmiyorum.
Aferin tatlım, aferin. Bak ben benimkini bir dakika bile yalnız bırakmıyorum. Bütün iş toplantılarında yanı başındayım.
Ama darling'ciğim biraz abartıyorsun.
Sus sen, konuşma. Kırdığın cevizleri bilmiyorum sanki. Erkeklere güvenilmez tatlım. Unutma bunu.
Unutmam. Çok iyi biliyorum, unutmam. Kesin.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.